Caitlyn görürsen bunu al videosu izlenmiş. Hemen Jhin çekilmiş kara hasatlı. Onu da izlememiştir arkadaşlar. Demir adam beni izliyorsa demirden çıkar, hemen çıkar. Bir haftada çıkar zaten. Sanmıyorum yani.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Bakalım. Şimdi zaten videoyu izlemiş mi izlememiş mi kliklerden, gameplaylerden yakalarız.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Ve garip garip yerlerde takılarak başlayalım. Chat'te üstüne alınanlar olmuş. Arkadaşlar <laughs> çıkarsınız valla çok kolay oyun ya. Yürüyelim.
Minyonlar harekete geçti.
Oğlum niye devam etmedik ki biz buraya mesela? Öldü.
İlk kan döküldü.
Aşağı doğacasan ölür müydün? Oğlum bunu keselim. Tamam Yasuo skoru al. Yasuo.
Bir rakip katledildi.
Aa, gözlerim. Arkadaşlar yani şu an bu oyun omuzlarımız, boynumuz, sırtımıza masaj talep ediyorum. Chat'te gönüllü var mı? Yoksa listeden seçeceğim. Yoksa listeden seçeceğim. O hocalar ne geriyordu da. Ben hep yırtardım. Üçüncüyüm zaten. En yukarıdayım. Hiç üstten seçmezdi onlar da. Hep böyle orta ve alttan seçiyorlardı. Ne güzel vallahi. En yukarıdaydım ben. Hiç en yukarıdan kimseyi seçmiyor hocalarda. Torpilli gibiydik yani. Ben de anlamazdım o iş nasıl öyle yürüyor. Gel bakalım. Sakin ol Eymen. Sakin ol. Nasıl pingliyor haritayı? Sen niye oynamıyorsun ki?
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Zıpkında kaldı o da. Güzel skor. Acil mide koşacağım. Hem geri döner, sıkıntı yok. Adro Beauty. Açtık mı Adro Beauty'yi ciddiyle? Tezgaha döndürecek misiniz arkadaşlar?
Hadi geçmiş olsun da desteğe bak sen, her yere gidiyor ya. Ben base'imi atayım lütfen. Teşekkür ederim. Ayakkabı alamıyorum. Üründen girmişim. Yapacak bir şey yok. O yüzden bir zırt deşme alayım. Zaten Pyke'ın bu W zırt deşmeden oluyor. Zırt deşmemin %200'ü kadar. Uçak olacağız late'de bak. Dur oturuşumu hemen ayarlayayım şöyle. Heh. Arkadaşlar sizler de RP ve VP'lerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den hızlı, güvenilir ve klientin çok çok altında fiyatlara alabilirsiniz. Ayrıca sizin için tamamen ısınma amaçlı bir çekiliş açtık. Çok daha fazlasını yapacağız. Şimdiden 44 kişi katılmış bile. Onun da linkini yorumlara koydum. Sizler de Hesap.com.tr'ye kayıt olup hem ucuz ve hızlı bir şekilde alışveriş yapabilir hem de bana destek olmuş olabilirsiniz. Videomuz başlıyor. Yani bu maç kolay olacak gibi. Yalan yok, kolay olacak gibi. W'ye bir girelim. O aradan geçer o dedim, biliyor musunuz? Oradan geçer dedim. Dinletemedim. Bir totem koyayım. Bizim çocuk ölmez zaten totem atılana kadar. Yok. Yakalayamıyoruz arkadaşlar. Yakalayamıyoruz. Totem koymamışlar. Ya görüyorlar burayı. Oğlum benim hook'lara ne oldu? Arkadaşlar Q yeteneğimi kaybettim. Q yeteneğimi kaybettim. Sizinkini kullanabilir miyim? Aa, Q tutturursam bitiyor mu yayın? Öyle bir bilgi mi var? Harbi tutturamıyoruz. Dur bakalım. Ha şimdi tuttursam zaten Kate oynayamayacak. Manası bitti. Bu şu an çeksek zaten bir şey olmaz. Abi yalandan hani. Neden? Çünkü yapabiliyorum tarzı bir deneme yapalım diyecektim. Güzel. Onun da manayı boşa harcatıyoruz. Gayet okey. Yerinde bir. Oğlum yok artık. Kaç tane kaçtı arka arkaya ya? Base atıyorum. Talon bizim ormana dönüyor. Oğlum Talon izini aldın mı lan bizim ormana girerken? Hadi beyler. Oo, Master Yi
Takımından biri katledildi.
erken bayıldı. Caitlyn manam yok diyor hala. Base atsaydın ya oğlum o zaman. Dayan geliyorum. Dayan geliyorum. Dayan geliyorum. Sendeyim ben. Sadece dayan. Dayan, sadece dayan oğlum.
Ya yok, kapatacağım kaydı. Gidiyorum ben. Gerçekten kaydı kapatacağım ve gideceğim. Hook tutmuyor. Gel lan. Hadi bakayım. Bir daha deneyeceğim 5 saniye sonra. Arkadaşlar kaçıyor yani Q'lar. Ben anlamadım bu işe. Bir de bakamıyoruz. Biz 4 level'ız bir de ya. Caitlyn 6 oldu. Tövbe tövbe. Ben atmayacağım bir daha hook. Bir süre hook atmak yok arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar. Neyse ben de gideyim bari. Burada gördü ya bir gelecek. Yok bunlar delirtecek bize. Bekleyin. Kesemeyiz değil mi? Lux'ı keser miyiz? Çekersem E ve Ignite'ı da atarsam keseriz bu arada.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Hadi bakalım. Güzel. Şöyle gidiyormuş numarası yer mi?
Bir rakip katledildi.
Tak.
Takımından biri katledildi.
Oğlum niye filir? Aa çok korktu. İşime gelir.
Takımından biri katledildi.
Hadi base. Hızlıca base atacağım şimdi. Set 2-0 olmuş. Sonraki oyun ben de Aatrox oynayacaktım. Canım çekti. Şimdi bu da ölmüş. Geliyorum geliyorum. Ben sendeyim bak. Gir gir bir şey olmaz. Gir oğlum baitle ya. Ben seni rahat bırakmam. Talon. Mastery Q atmayı unuttu.
Seriye bağladı.
Güzel. Doğru zamanda doğru yerde ve Talon'u avlayan isim oluyor. Buraya bakacağız. Evet oraya dojlar dedik.
Bir rakip katledildi.
Çok iyi. Keşke bizde kalsa diye beklediğimiz skorlardan. Bazen kalmaz. Ejder'e başlayacağım diyordu. Ben başlayamazsın dedim. E'yi de koyduk. Hook'u da attık. Aha aman dikkat. Aman dikkat. Aman dikkat.
Oh.
Aman vermiyor.
Güzel bir skor. Tamam. Yine de bakacağım. Gel buraya oğlum. Ah. Ah. Okey. O kadar da bakmayalım. Biz base atalım. İyi o mu iyi olur ya. Kibir de güzel olurdu. Kibirli. Ne? Content'in güzelliği. Content'in güzelliği. Geliyor. Kibir zırt deşme kasacağız yine. Tek R'de tek atan kata. Özgür bakalım. Bakalım. Gelebilir ama. Kata da oynayabiliriz evet.
Takımından biri katledildi.
Lux'ta flash yoktu. Eminiz. Bir hız alalım şöyle W'muzdan. Lux'ta Q da yok şu an. Oğlum.
Bir rakip katledildi.
Caitlyn bizi taklaya mı getirdin? Niye ölmedi bu? Bir tane vurayım mı abi? Burada işler beklediğimiz gibi gitmiyor. Biz buraya support olarak katılırız ve buranın gidişatını değiştiririz bence.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Seriye bağlı.
Değiştiremezmişiz arkadaşlar. Burası ne olmuş böyle?
Takımından biri katledildi.
Burası fena olmuş. Oğlum bu Teemo ne yapıyor harbiden? Bu yemiş oyunu arkadaşlar bu. Hemen bota yardıma gideceğiz. Denemek istiyorum buraya. Ama bakması lazım bizimkinin. Aynen. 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 Güzel bir skor. Hah! Topuk. Topuk, topuk, topuk Teemo gelmiş.
Buraya kadar.
Şakasız diyorum bu Teemo bu oyun taşır. Harbi yapar bunu.
Ölmem lan. İnanılmaz. Ya ben buna hiçbir şey yapamıyorum. Canı falan da çok bunun ya. Biz anca Lux'ı Max'ı keseceğiz arkadaşlar. Getirin oradan Lux'ı. Adro abim şov yapacak. Mantar atmış buraya da öldük. Aman.
Rakip durdurulamıyor.
Aman aman aman.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hayır. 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 Alayım mı? Tamam. Almayayım.
Rakip ezip geçiyor.
Hadi Kate.
Bir rakip katledildi.
Çok iyisin aslanım. Bir şey deneyeceğim şimdi. Harbi kötüymüşüz bu arada. Hadi eyvallah. Bu skoru hak ettik dümdüz.
Bir rakibi katletti.
Hak etmeye bağlı bir skor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Beyz atalım.
Rakip kendini aştı.
Kazma da alamıyoruz. Arkadaş şunu ölmeyin artık lan. Nasıl keseceğiz bunu? Yok, Yasuo'nun refleksleri yetmiyor. Ciddiyim. Kanka. Adamı yine hoplattım. Neden ulti atmıyorsun?
Bir rakip katledildi.
Ne diyecek bakalım, dur. Dur ne diyecek? Heh, çok merak ettim tepkisini. Basmadı ki, bastık ya diyemez. Canım talon çekti ya.
Takımından biri katledildi.
Benim talon oynamam lazım. Fena talonum geldi arkadaşlar. Malmortius alacağım oğlum, durun. Durun.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bota mı gitsem? Mid'e mi gitsem? Mid mantar doludur. Evet, totemin üstüne yürüdük. Görüşü gitti. Geldi ucube buraya. Buradan gitmemiz lazım. Adamı çektik, biz zararlı çıktık. Öldük mü bir de? Oğlum bu keser bize.
Takımından biri katledildi.
Anca Lux falan denk gelirse burada belki. Aha. Aynen, aynen. Aynen. Çok oynaşmadan kaçacağım. <laughs> Aynen.
Rakip seriye
Ya. Ya ben chat'e bakıyordum arkadaşlar. Talon o yüzden görmedim de. Yani bak objektif konuşursam bu maçı ben bunlarla taşıyamam. Caitlyn yani taşıyabilir belki. Yani solo carry Pyke gelmez. Ne diyor? Lux görünce dayanamıyorum ya. O kill alınacak, anladın mı? Orada Lux pick'i varsa o kill alınacak abi. Hızlıca geleceğim şimdi. Yok mu? Şöyle biraz burada birileri Teemo Mimo kaçıyor. Ben Hydra alıp set set diyorum. Aatrox yerine farm mı kessem? Bak bir mantara bastık.
Yerle bir oldu.
Bir mantara bastık. Mantara basan base'e gider arkadaşlar. Onu size söyleyeyim yani. Hızlıca gideceğiz şimdi bir daha buraya. Aman aman. Yasuo da bayıldı. Muhtemel FF. Nereye? Ne ara gitti bu da? Yes basacağım bu arada ya bu oyuna. Maalesef yes basacağım yani. Çünkü win olmaz. Destek rolünü sevmiyorum.
Kulen yerle bir oldu. Buraya kadar.
Ama taşırım gibi bir his de geliyor biliyor musunuz? Aman dikkat. Şu adama bir gitsek mesela. Hızlıca şöyle. Mantarlar var. Görüş yok.
Bir rakip katledildi.
Baksana elemana. Gel.
Güzel. Arkadaşlar bir kişiyi bile keserken zorlanıyoruz ya.
Takımından biri katledildi.
Yani Hydra almak falan lazım muhtemelen. Bir daha bir base. Harbi Hydra'yı alıyorum ben. Profil Hydra alacağım. Önce Tiamat'ını alayım da minyonları daha kolay temizleriz. Şöyle yapalım. Teemo her yeri mantarlamış arkadaşlar. Her yeri.
Takımından biri katledildi.
Yani.
Bir rakip katledildi.
Ne olacak bu işin sonu ben de bilmiyorum. Bir W.
Aman vermiyor.
Güzel.
Rakip aman vermiyor. Durdurulamıyor.
Tamam. Ben bunu çekeceğim. At ultine.
Buraya kadar.
Tamam. Attı lan vallahi bu sefer. Bu sefer attı.
Buraya kadar.
Base atıyorum. Yasuo oraya yazın arkadaşlar chat'e. Yasuo oraya yazın. Yasuo oraya bastı. Bunu kutlayalım. Ultimiz gelmiş olacak. Bittiği zaman. Pyke'ın en sevdiğim özelliği. Aksiyon akımı alınca deliriyor karakter. Gerçekten Yasuo. Helal olsun. Ne yapıyor oğlum bu adam? Yok artık.
Takımından biri katledildi.
Gel bakalım genç adam. Aman. Biz topuk arkadaşlar burada. Oh. Hızlı parmaklar.
Takımından biri katledildi.
Şu olaya bayılıyorum he. Birini kırıyorsun, diğeri de var. Ya bunu çektim de hani ne oldu anladım. Hiçbir şey olmuyor işte. Ben bunları çekiyorum.
İnhibitörün havaya uçtu.
Hiçbir şey olmuyor.
Takımından biri katledildi.
Çıkın oğlum çıkın, oyun bitecek ya. Vallahi kazanamayacağız ya arkadaşlar. Yok bu oyunda. Bir daha da böyle. Talona bakamam. 12 minyon keser gibi keser beni. Oo, zaten abisi gelmiş.
Kulen yerle bir oldu.
İyi deniyor yine.
Buraya kadar.
CC'den çıkamaması gerekirdi ya.
Bir rakibi katlettin.
Hani hoplattım ya, havadaydı o an. Yine iyi, yine iyi de. Bilerek bas çek yapmadım ya. Hani kısa sürmesin, CC de olur herhalde, bana vuramaz. Da ben Teemo banlayacağım he. Cidden Teemo banlayacağım.
Takımından biri katledildi.
Teemo'ya karşı oynamayı kimse bilmiyor burada. Gerçi genelde bilmiyorlar. Hani sırf burada demek yanlış olur da.
Kulen yerle bir oldu. Bir rakibi katledildi.
Oğlum niye yetmedi hasarımız ya? Ignite falan da attık. Destek eşyasından kurtuluş vakti arkadaşlar. Satıyoruz bunu. Yok yani, böyle kazanamayız. Biz farm keseceğiz. Buraya yani Pyke kurtaramadı. Hari benim full AP Sylas destek falan yapmam lazım herhalde bu oyunun gelmesi için. Minyonları da ben tutuyorum. Şuna bak. Tutayım, işime gelir, tutayım da. Kaptan setle beraber geliniyor. O benim istemediğim senaryo bu arada.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Rakip üçledi.
Talon kesti ki bunların hepsini.
Seriye bağladı.
Tek başına.
Kulen yerle bir oldu.
Ben bununla mı tutacağım? Yasuo gel lan.
İnhibitörün havaya uçtu.
Aha. Aha. Aman dikkat. Ne olur. Arkadaşlar benim Urf'ta olmam lazım bu oyun taşımam için. Ne eksik ne fazla bak.
İnhibitörün havaya uçtu. Aman verme.
Teemo gelmesin. Şuradan hemen bir canı toplayalım. Bir daha gideceğiz. Mantar var mı? Yok.
Hadi bakalım. Allah belanıza. Fazladan 500 AD geç. Kaptanım hoş geldin. Taşıyamayız biz bu oyunu. Bu oyun mümkün değil lan. Sonraki oyun Aatrox oynayacağız dedik. Kaptan geldi çete. Gelişe bak. Kokuyu mu aldı biri, haber mi yolladı? Destek gerçekten oynamaz ki kimse bak. Mükemmel oynadık bu oyun ama taşıyamıyorsun ya. Bu rolle mümkün değil. O yüzden destek oynamamak çok normal, çok doğal bir şey bence.
Takımından biri katledildi.
Aha bak. 400, 600, 700. Bu da patladı bir de.
İnhibitörün havaya uçtu.
İyi ölmedik. Yani iyi ölmedik. Okur mu burası?
Takımından biri katledildi.
Caitlyn'de ebedi yok da. Base de mantar dolu. Mümkün değil arkadaşlar Allah. Bunları taşıyamadık. Bir tane pozitif kaydı yok zaten. Bozgun.